Arkadaşlar gene bir Eskişehir sabahından herkese sevgiler, selamlar. Bulunmuş olduğumuz mevki Eskişehir'e yaklaşık bir 15-20 kilometre mesafede olan Musaözü kamp alanı. Dün sabah Isparta'dan hareket ettik ve saat 10.30-11 gibi Eskişehir'e geldik. Eskişehir'i gezdik, dolaştık. Tabi bilmediğimiz, görmediğimiz yer olduğundan dolayı gece geç vakitlere kadar gezdik, dolaştık. Tabi barınma büyük bir sorun, büyük bir sıkıntı bilmediğimiz yer olduğundan dolayı. Sonra internetten araştırdık ki tabi biraz şöyle şehir merkezine yakın bir kamp alanı bulmamız gerekiyordu. Musaözü kamp alanı diye bir yer var. Dediğim gibi 25-30 kilometrelik bir mesafede olan bir yer. Buraya geldik. Kameraman arkadaşım şöyle geniş çapta gösterirse, tabi hafta içi olduğundan dolayı burası fazla kalabalık değil. Olanlar da zaten sabahtan kahvaltılarını falan yaptılar. Gittiler. Cumartesi pazar günü ciddi anlamda bir yoğunluk oluyormuş burada. Buradaki personel o şekilde söyledi. Gece geldik, çadırımızı kurduk. Çadırımız şöyle. Ama bunun küçük olduğuna bakmayın. Kendisi küçük olabilir ama bayağı içerisi geniş. 5-6 kişilik bir çadır. Yani bu Musaözü kamp alanı dediğim yerin ortak kullanım alanları falan var. Tuvaleti, banyosu, ondan sonra mutfağı falan var. Yani akşam yemek yapacağında, sabah kahvaltı falan yapacağında mutfakta kahvaltını, yemeğini vesaire falan hazırlıyorsun. Yani genel olarak güzel, temiz, hijyenik. Ha, ücret açısından da belki bilgi sahibi olmak istersiniz. Ücret açısından da çadır, kendi çadırını getirdiysek 320 lira gibi bir çadır ücreti, yer parası alıyorlar. Ayrıyeten kişi başı da 120 lira. En azından bir 9 yaşın üstündeysen 120 lira gibi bir ücret alınıyor. 9 yaşın altı ücretsiz. Toplamda biz 650-700 lira gibi bir ücret ödedik. Başka burası ciddi anlamda yüksek bir yer. Yani Eskişehir'i kuş bakışı bir şekilde görebileceğin bir yer. Tabii yüksek olunca da ciddi anlamda dün akşamdan bayağı bir rüzgar vardı. Haddinden fazla rüzgar vardı. Bu rüzgar sabaha kadar, gece geç vakitler sabaha kadar devam etti. Yani üşüdük desek yeridir ama biz tabii tedbirli bir şekilde geldik. Çünkü burası İç Anadolu olsun, Marmara'nın iç kesimleri olsun. Gece ayaz olacağını biliyorduk. Yani bir Antalya'ya, bir Adana'ya, bir tatil köylerine gider gibi gitmedik. Yani bütün önlemlerimizi aldık. Yorganımızı, battaniyemizi falan aldık. O şekilde geldik.
Bugün de gün içerisinde Eskişehir'i gezilecek, dolaşılacak. Yani dün gezemediğimiz, dolaşamadığımız yerler kaldıysa onları gezeceğiz, dolaşacağız. Ve akşamüstü yolculuğumuza Bursa istikametine doğru devam edeceğiz. Oradan da Allah nasip ederse Çanakkale tarafına doğru gideceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eskişehir'e gelirseniz böyle ben gibi yani kamp düşünürseniz, çünkü ben kamp yapmayı daha çok seviyorum. Hani doğayla, ağaçlarla, bitkilerle böyle baş başa kalmayı, iç içe olmayı daha çok seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizi Musaözü dediğim yer Musaözü kamp alanı doğal güzellikleriyle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.
Yine yapacağım.
Çadırımız. Ha, bunu da şey.